Merhabalar, ben Kağan Bayraktaroğlu. Sedona Yöntemi Türkiye temsilcisi ve resmi koçuyum. Bugünkü videoda anlatmak istediğim konu Sedona Yöntemi ile bilinçaltındaki programların serbest bırakılması. Şimdi konuya ilk olarak bir bilgi açısından bir giriş yapmak istiyorum. Bilinçaltı ile ilgili programlara baktığımız zaman aslında bunu dört ana başlıkta toplayabiliriz. Yani insanları etkileyen bilinçaltı programlarını. Tabii buna farklı konular da eklenilebilir ama genel çerçevede baktığımız zaman ilk olarak hepimizi kişisel ve toplumsal inançlar etkiliyor ilk olarak. Çünkü dışarıdan duyduklarımız, yaşadıklarımız bizde bize ait olan ya da toplumsal, yani bütün kolektif insanlarda olan inançlar yaratıyor ve bizi bir şekilde hayatımızda etkileyebiliyor. Şimdi ikinci olarak da bastırılmış olumsuz duygu ve düşünceler diyebiliriz programlara. Bunlar da hani şimdi de bile gördüğünüz bir şey, yaşadığınız şey ya da çok basit duyguları serbest bırakmak yerine bastırdığımız için zihnimizde sürekli tekrarlayabiliyorlar ya da zihin bedende duygu olarak bir tekrar, bir döngü olarak onları deneyimleyebiliyoruz ve bunları da aslında programlar olarak adlandırılabilir. Şimdi üçüncüsü de yaşanmış olumsuz olayların ve anıların etkileri. Çünkü her yaşadığınız olay zihnin bir kaydetme özelliği olduğu için bir döngü olarak tekrarlanma olasılığı yaratıyor. Ama özellikle olumsuz olaylar içimizde direnç duygusu ve çok büyük korku ve endişe yaratabildiği için bizi programlar olarak etkilemeye başlıyor. Yani örneğin gördüğünüz kötü bir şeyi bir fobi olarak, bir korku olarak içinize yerleştirebiliyorsunuz. Ya da çok basit bir konuda, diyelim ki bir sınavda başarısız olduğunuz zaman bu sizi etkilemeye ve bir program olarak hani ben başarısız bir insanım gibi bir sonuç yaratan bir program oluşturabiliyor. Tabii bunu çok çeşitli hale getirebiliriz. Şimdi dördüncü olarak da gelecekle ilgili olumlu ve olumsuz beklentiler. Bunlar da programlar. Bunlar da tabii bizi nasıl etkiliyor? Yani şimdiye bakarsanız zihin sürekli bir geleceğe projekte halde olduğu için sürekli olarak bir endişe ya da bir olumlu veya olumsuz beklentide oluyoruz. Yani olumlu beklentilerimiz işte hayatım iyi gitsin, işte ya da şu şu anki durumum değişsin, daha çok para kazanayım, iyi bir ilişkim olsun. Ki bu da bir program çünkü sizi unutmayın ki sınırlandırıyor. Ya da olumsuz beklentiler. Bunlara da tabii endişe ve korkular diyebiliriz. Ya başıma bir şey gelirse, ya işlerim bozulursa, ya iflas edersem. Bütün bunlar Farkında aslında olmadan içimize yerleştirdiğimiz, bastırarak oluşturduğumuz sınırlandırıcı programlar. Şimdi tabii esas program konusuna geldiğimiz zaman belki bu resmi çoğu kez görmüşsünüzdür. Bir iceberg. Ama bilinçaltını anlatırken bu çok kullanılan aslında bir resim. Ama şimdi size belki daha evvel duymadığınız bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi tabii ki bilinçaltı tam bir gizem. Hala bilim adamları ve doktorların, psikiyatrların hala incelediği, hala üstünde tartışmalar yapılan ve tam olarak keşfedilmemiş bir alandır. Ancak bilinen noktada ve şu an size açıklayacağım konu biraz bilimsel olacak ve bu kanıtlanmış bir şey. Şimdi herhangi bir konu hakkında sürekli olarak düşünüyoruz ve bir şeyler hissediyoruz doğal olarak. Ancak düşünme ve hissetme bilinçli farkındalığımızın altında gerçekleşiyor. Bilinç altında. Ve aslında hareketlerimizin yüzde doksan dört ila doksan altısı bilincimizin ve kontrolümüzün dışındaki düşünceler ve duygular tarafından oluşturuluyor. Yani düşünebiliyor musunuz bunu? Bunu çoğunuz belki bilmezsiniz ama şu andaki davranışlarınız tamamen bilinçaltınızda oluşmuş, yerleşmiş duygu ve düşünceler tarafından yönetiliyor. Ve o yüzden de zaten programlar, sınırlandırıcı durumlar inanılmaz bir kısır döngü yaratıyor. Bir türlü işin içinden çıkamıyoruz. İşte o yüzden de bilinçaltı tamamıyla gizemler taşırken tabii serbest bırakmanın gücüyle de bunu lehinize çevirme şansınız her zaman var. Şimdi konuyu tabii farklı açılardan yaklaşacağım bugün. Şimdi dört tane ana başlıktan bahsettim size ama sadece bir tanesinin üstünden gidersek hani bu kısa videoda en azından o konuda biraz bilgi sahibi olup o konuda bir serbest bırakma yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi kişisel ve toplumsal inançlar çok çeşitli şekillerde oluşuyor ama en temellerinden birinden bahsetmek istiyorum. Şimdi yaşamda, özellikle çocuklukta tabii ki büyürken çevremizdeki insanlar bizim için bir otorite gibi oluyor. Bizden büyük olanlar, annemiz, babamız, büyüklerimiz, aileden kişiler ve tabii ki özellikle öğretmenler ve belli bir yaşa kadar onların söylediklerini temel doğrular, gerçekler olarak algılıyoruz. Ve Tabii eğer bize güzel şeyler söylüyorlarsa, bizi çok iyi bir ortamda büyütüyorlarsa bu çok şanslıyız demek. Ama maalesef ki birçoğumuz, hani ailemiz bile çok iyi bile olsa dışarıdan biri ya da çok kısa süreli bir konuşma, görüşme yaptığımız biri bize sadece bazı şeyler söyleyerek bizi belli kısır döngülere sokabiliyor. Şimdi bu da nasıl oluyor? Yani bir otorite olduğunu düşünün karşınızda ki bu bazen yetişkin olduğumuz zaman bile oluyor. Yani yetişkinken biraz daha korktuğumuz birisi ya da tamamen güvendiğimiz birisi de olabilir bize. Bize bazı şeyler söyleyebiliyor ve bunu kötü niyetle de yapmıyor. Bazen öfke duygusu farklı şekillerde yansıyabiliyor. Ağzından o kelime çıkıyor ve mesela neler olabiliyor? Çocukken sen tembelsin gibi bir söz işitebiliyoruz ya da sen korkaksın diyebiliyor. Bir bizden büyük olan birisi de olabilir. Ya da yetişkinlerden birisi. Ya da daha farklı olarak sen başarısızsın gibi bir şey de duyabiliyoruz. Üst üste duyuyoruz bunu. Çünkü sınavlarda sürekli başarılı olma şansımız yok ya da hayatta başarısız olduğumuz zamanlar oluyor. Ama kişiler bazı şeyler söylediği zaman zihnimizde tabii ki yer ediyor. Veya sen beceriksizsin de bu buna bir örnek veya sen zayıfsın. Ve işte bunları farkında olmadan bu duyduklarımız bizi bazen bir hayat boyu etkiliyor. Çünkü hatırlayın, daha biraz önce bilinçaltından bahsetmiştim ve bilinçaltında yüzde doksan dört ila yüzde doksan altısı kontrolümüzün dışındaki düşünceler ve duygular tarafından oluşuyor bütün hareketler. Ve işte düşünün, size okulda birinin, bir arkadaşınızın belki yakın sen korkaksın dediğini ve bunu iki üç kere söylediğinde ve biz gerçekten bunu inanmaya başladığımızda bizim programımız haline geliyor. Bizi sınırlandıran bir program haline gelebiliyor. Tabii bunun da bizim yaşamımızdaki yansıması hiçbir şekilde bize yararlı ya da pozitif değil. Tam tersi negatif oluyor. Çünkü sen işte beceriksizsin, sen başarısızsın, bir süre sonra ben haline geliyor. Ve bunu eminim çok iyi biliyorsunuz. Şu an belki videoyu izlerken hemen bir ampul yanmıştır zihninizde. Hepimizin böyle inançları var ve işin tabii çok ilginç olan kısmı, bunun çoğu zaman fark etmiyoruz. Öyle yaşıyoruz. Çünkü bu bilinç altında devam ediyor. Devamlı sizi sabote eden ben tembelim, ben korkağım, ben başarısızım, ben beceriksizim, ben zayıfım ve düşünsenize böyle bir program olduğu zaman zihninizde İşiniz o kadar zorlaşıyor ki. Çünkü hayata karşı engellerle ilerliyorsunuz bir kere. Sizi devamlı arkadan tutan, gitmenizi engelleyen enerjiler oluyor yaşamınızda. Ama bir de bütün bunları serbest bıraktığınızı düşünün. Şimdi de bütün bunlardan özgür olduğunuzu düşünün. İşte o zaman da o farkın, farkında olmadığınız ya da sizi sabote eden bütün o enerjilerden tamamen özgür olma şansınız oluyor. Şimdi konuya da devam edersek, tabii bu programlar konusunu size farklı açılardan biraz daha açmak istiyorum. Şöyle konudan bahsedersem, şimdi insan bedenini bir bilgisayara benzetebiliriz aslında. Ve bu da yazılım ve donanımdan oluşuyor. Yani donanımı insan bedeni olarak düşünün. Yazılımı da insan bedenini çalıştıran programlar olarak düşünün. Mesela kalbimizi çarptıran bir yazılım vardır içimizde. Bir program, kalp çarpma programı. Ya da sindirim sistemi mesela bizim kontrolümüz dışında olur ve aslında bir sindirim programı var. Kendiliğinden çalışıyor dikkat ederseniz. Hatta nefes alıp verme bile o da bir programdır içinizde. Çoğu zaman farkında olmadan nef- nefes alıp verirsiniz. Ancak çok derin nefes almak için biraz düşünürsünüz. Şimdi bütün bu programlar aslında yararlı programlar bizim için. Ancak yaşamda devam ederken bastırarak, bazı deneyimlere direnerek bizi sabote eden programlara sahip oluyoruz. Farklı yazılımlara. Yani mesela ben başarısızım programı ve ben başarısızım yazılımı tabii sizin donanım olan bedeninizi nasıl etkiliyor? Hareketleriniz kısıtlanıyor, bazı korkularınız oluyor, konuşmakta zorluk çekiyorsunuz bazen. Veya ben korkağım pro- programı. Düşünün, yazılımda devamlı ben korkağım diye bir bir yazılımla karşılaşıyorsunuz. O zaman da tabii ki doğal olarak düşünce ve davranışlarınız o frekansla yayılıyor. Ve bu da tabii korku yayıyor. Ve sizi sınırlandırıyor. Eminim onu yaşıyorsunuzdur hayatınızda. Hani bir tam açık, yüzde yüz açık yaşama gitmek var. Ki bebek olarak doğduğumuzda aslında öyle doğuyoruz. Ama bir de kapalı gitmek var. Çünkü genelde yaşamda başarılı olan insanlar tamamen hayata açık gider ve hatta olumsuz bir şey yaşadıklarında bile çok da fazla takılmazlar. Sadece yola devam ederler. Ama biz programlara sahip olduğumuz zaman, sınırlandırıcı programlara, Yaşadığımız olumsuz konular bu programlara daha da ekleniyor. Ve o zaman da kendi kendini sabote eden yazılımlar oluyor. Şimdi bakarsanız bir bilgisayara, şimdi mesela yeni bir bilgisayar alıyorsunuz, mükemmel çalışıyor. Ancak ondan sonra böyle bir, bir sene falan, belki bir sene bile değil, yavaşlamaya başlıyor bilgisayar. Hatta takılmaya başlıyor. İşte götürüyorsunuz tamire. Ne deniyor? İşte bir yazılım var, bir, bir virüs var. Ya da arkada çalışan farklı bir program var. İşte zihin bedeni de böyle düşünün. Bastırarak, serbest bırakmayarak bizi sabote eden yazılımlar oluşuyor. Bütün zihin bedende ve bunlar şu anda bile bilinçsiz farkındalığınızda, yani bilinç altında akmaya devam ediyor. Ve bunlar işte bazı sesler olabilir, işte sen başarısızsın, sen işte iyi değilsin, yetersizsin gibi ya da bazı inançlar olabilir. Yine farklı şekillerde gelen. Bunlar farklı dosyalarda da gelebiliyor. Yani duygusal olarak mesela belli bir ortamlarda kendimizi kötü hissediyoruz. Ya da zihnimizde bazı inançlar oluşuyor. Sonuç itibariyle programları gördüğünüz zaman ilk özgürlüğü öyle yakalıyorsunuz. Çünkü şunu da söyleyeyim, unutmayın, hiçbir program değilsiniz. Bütün programlar farkındalığınızda oluşan enerji döngüleri. O yüzden dediğim gibi serbest bırakmak bütün bunlardan özgür olmanın çok güçlü yollarından biri. Ondan hani belki bu videoyu size şu anda aktarırken, bir şeyler anlatırken hani kendinize belki bazı bir şeyler fark ettiniz. Ya bu, bunun kötü olmadığını söyleyeyim. Fark etmek ilk yoludur. Ondan sonrası tabii ki serbest bırakmaktır. Ve o zaman da önünüzde hiçbir engel kalmayacaktır. Şimdi devam ettiğimiz zaman da size bir serbest bırakma çalıştırması yapmak istiyorum. Çünkü bunları bu kadar bahsettik. Yine yöntemin birinci tekniği olan serbest bırakmayı kullanacağım. Çalışmayı her inancınıza yapabilirsiniz. Sadece bunu yaptığınızda bile size fayda sağlayacaktır. Şimdi konumuza geçelim. Şimdi zihninizde sürekli tekrarlanan bir inanç seçin. Bu başarısızım, tembelim, çok sevilen biri değilim, şu konuda yetersizim, bundan korkarım, şunu yapamam gibi bir inanç olabilir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi birazdan serbest bırakma sorularını soracağım. Cevabınız hayır olsa bile sorulara cevap vermeye devam edin. Hayır diyebilirsiniz, onu unutmayın ama hayır seçeneği kullandıysanız ona da ek soruyu ben size zaten soracağım.
Bu çalışmayı gözü kapalı veya açık yapabilirsiniz. Çünkü unutmayın ki benim sesimi duyuyorsunuz ve bu yöntemi uygula-, uygulamanın doğru ya da yanlış bir yanı yok, unutmayın. Bu serbest bırakmak serbest bırakmaktır. O yüzden çok rahat olun. Bazen duyguları tamamen duyamayabilirsiniz ya da çok yoğun duyabilirsiniz. Bir şey yapamıyormuşsunuz gibi gelebilir ama size doğal bir yeteneği hatırlattığımı unutmayın. O yüzden sadece bunu yapabildiğiniz kadar yapın. Sadece çalışmaya katılın. Çünkü sorulara karşı zihinde ya bıraksam mı, evet mi desem, hayır mı desem, onları bir kenara bırakın. İçinizden dürüst olarak gelen cevabı verin. O zaten doğrusudur. Çünkü bunu bir iki üç tur yapmayı düşünüyorum. Böylece çalışmayı derinleştirmemiz açısından. Şimdi konunuzu seçin. Bu inancı seçin. İstiyorsanız burada videoyu durdurun. Hani eğer aklınıza hemen bir şey gelmediyse bu hani sizi rahatsız eden, sürekli önünüze gelen bir inanç olsun. Şimdi ilk olarak bu inanca kabul verebilir misiniz? Yani bu inancı fark edip bütün içinizde yarattığı enerjiye sadece odaklanın. Nasıl inandığınızı fark edin. Bu ben başarısızım gibi bir şey olabilir ya da çok sevilen biri değilim olabilir. O enerjiyi fark edin. Dikkat ederseniz aslında size ait olmayan ama tekrarlanan bir duygu, bir düşünce topluluğu. Sadece kendinize açıp izin verin o enerjiye. Sadece kabul verin. Ve şimdi dediğim gibi sorduğum sorulara içinizden gelen cevabı verin sadece. Şimdi bu inancı fark edin ve buna inanmayı serbest bırakabilir misiniz? Kendinizle ilgili bu konuyu. Evet ya da hayır. İkisi de geçerli. Ve şimdi de buna inanmayı serbest bırakır mısınız? Yine evet veya hayır. İkisi de geçerli. Ve ne zaman? Şimdi eğer hayır geldiyse kendinize bu inanca tekrar tutunmak için izin verin. Buna nasıl inandığınızı görün. Ve buna tutunun şu an, bunu hissedin ve kendinize sorun, buna inanmayı mı tercih edersiniz? Bu inancın size hiçbir faydası var mı? Yoksa sürekli kendini mi tekrarlıyor? Bir faydası olmadığına göre sadece yapabildiğiniz kadar serbest bırakabilir misiniz? Şimdi tekrar başa dönelim. Şimdi tekrar bu inanca bakın. Ne durumda olduğuna. Yine içsel olarak bir bakın nasıl hissettiğinize ve şu an yeniden uyanan ya da kalan duygulara sadece kabul verebilir misiniz? Yine bu inanca kabul verin. Nasıl buna inandığınızı fark edin. Ve şimdi tekrar buna inanmayı serbest bırakabilir misiniz?
Ve de serbest bırakır mısınız? Ne zaman? Ve şimdi tekrar hayır geldiyse kendinize tekrar bu inanca tutunmak için izin verin. Tekrar nasıl inandığınızı fark edin. Kendinize inanmak için izin verin bütün bu duruma. Ve şimdi bu işe yaramadığına göre, bu sadece inancı devam ettirmek olduğuna göre yine yapabildiğiniz kadar sadece buna inanmayı serbest bırakabilir misiniz? Ve de bırakır mısınız? Ne zaman? Ve şimdi tekrar bakalım. İnancın çoğu gitmiş olabilir. Yeni bir şeyler uyanmış olabilir. Ancak şunu söyleyeyim. Şimdi eğer sürekli bir hayır geliyorsa içinizde, kendinize bu inanca tutunmak için izin verin. Çünkü unutmayın, bırakmak kurtulmak demek değil. Bırakmak sadece hazır olduğunuzda bırakmak demek. Kalemi bırakmak gibi. O yüzden de on kere de hayır deseniz yine serbest bırakacaksınızdır. Çünkü içsel olarak dürüst oluyorsunuz, unutmayın. O yüzden konuyu tamamlamak açısından e, bir tur daha gitmek istiyorum. Şimdi inancı serbest olmuş, serbest kalmış olanlar başka bir inanç seçebilir ama hala o inanç biraz var diyorsanız aynı inanç üstünden gidin. Şimdi tekrar bu neyse var olan inancınız, bu sizi sınırlandıran, ona sadece kabul verip kendinizi açabilir misiniz? Sadece o inancı kucaklayın şu an. Sadece olmasına izin verin burada. Bütün duygularına ve bütün düşüncelerine ve hatta bütün hikayesine de. Ve şimdi kendinizle ilgili bu konuya ya da bu duruma inanmayı serbest bırakabilir misiniz? Ve de serbest bırakır mısınız? Ne zaman? Ve şimdi tekrar hayır cevabı geldiyse kendinize buna inanmak için izin verebilir misiniz? Tekrar sadece tutunun o inanca. Bu yanlış ya da doğru değil. Sadece enerji orada demek. Sadece izin verin tutunmak ve inanmak için. Ve kendi kendinize yine sorun, buna inanmayı mı tercih edersiniz kendinizle ilgili yoksa özgür ve rahat olmayı mı? O zaman şu anda buna inanmayı serbest bırakabilir misiniz? Ve de bırakır mısınız?
Ne zaman? Evet, bu çalışmayı bu şekilde tamamlamak istiyorum. Ee, umarım size yardımı olmuştur. Zihninizde bazı ışıklar yakmıştır. Videolarımı izliyorsanız bu dördüncü video olacak. Ama yine de belki ilk kez bu video ile tanışıyorsunuz Sedona yöntemiyle. Ee, o yüzden tekrar hatırlatayım. sedona yöntemi nokta com'dan diğer videolara, diğer çalışmalara, bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Son olarak size hayatınızda huzur, sağlık ve tabii ki başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.